Merhabalar gönül dostlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım huzurlu bir gecedesiniz. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim diyerek günün son videosunu, son yorumunu sizlerle beraber yapmak için şu an buradayım. Her daim olduğu gibi niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına bakımlar yapıyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz ki bunlar genel bakımlardır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Bireysel danışmanlıklarla beraber bireysel çalışmalarda vermekteyim. Özellikle bireysel çalışmalarda kişiye özel sorulara, kişiye özel bakımlar yaparak çalışmalar yapmaktayız. Her daim niyetiniz niyetim, dileğiniz dileğimdir. Şimdi yayına başlamadan önce huzurlu, umutlu, mutlu bir geceniz olsun ve bakımın çoğuna uyumlanmanız, odaklanmanız niyetiyle niyetleniyorum. Bilginiz olsun. Şimdi sizlerle harf seçmek istiyorum. Bakalım hangi harflerle uyumlanacağız. İlk harfim C ya da Ç harfi. İkinci harfim G ya da yumuşak G. Fransa'nın F'si. U ya da Ü harfi. I, I, J harfi. Rize'nin R'si. Konya'nın K'si. Ve son harfim Edirne'nin E'si. Şimdi kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Niyetin niyetime, dileğin dileğime, pozitif enerjinden güzel bir bakım olsun. Hadi bakalım, niyetler, dilekler, enerjiler geldiyse başlayabiliriz. Sevgili fal sahibi, şimdiye kadar bazı şeylerde ciddi olmadığını, dikkatli yaklaşmadığını, Hani bir karara varmak değil de beklemeyi seçtiğini, suskunluğu seçtiğini görüyorum. Ama artık bir karar verip adım atmanın zamanı gelmiş. Hatta gelmiş de geçiyor bile. Belki bekledin, belki sustun, belki sabrettin ama artık o belkiler bitti. Artık bir şeylerin netliği gerekmekte. Adım atman gerekiyor. Yalnız karma isteğin normal sınırlarda olursa sorun yok. Ancak ben bakıyorum bazı isteklerin seni sosyal hayattan koparacak boyutlara ulaşıyor. Yani normal sınırlarda kalsa problem çok değil. Ama isteklerine ulaşamaman seni hayatından koparıyor. Bak, özellikle sosyal ortamdan, aile ortamından, iş ortamından, arkadaş ortamından uzak durman ya da kopman. Yani onlara uyum sağlayamaman, geri planda sessiz, sakin kalman pek çok olayı tetikliyor. İş alanında sessizliğin, sakinliğin, durgunluğun iş yerinde sıkıntı. Ev halkında sıkıntı, arkadaş ortamında sıkıntı gözüküyor. Özellikle arkandan dedikodular yapılabilir. Dikkat et. Bu şekilde davranarak kendini toplayamazsın. Bu şekilde davranarak, yani kendini soyutlayarak tehlikelerden uzak kalamazsın. Engeller var, sıkıntılar var ve hepimizin hayatına zaman zaman engeller, sıkıntılar geliyor. Senin de engellerin, sıkıntıların var ve olması da normal. Yani her zaman olacak. Tabii sen bu engelleri hayatına istersin. Kimse istemez de uğraşmak istersin, uğraşmak istemezsin. O senin bileceğin, sana kalmış bir şey ama bazı konularda dikkatli olman gerekiyor. Bu konular maddiyatta, parada, işte sıkıntı çekmek istemiyorsan özellikle ekonomik olarak dikkatli olmalısın. Aile bireylerinden sıkıntı görmemek, huzursuz, mutsuz olmak istemiyorsan ailene dikkat etmelisin.
Yani her konuda dikkatli olmalısın. Örneğin fazla harcamalar yaparsan üzüntü. Aileni ihmal edersen üzüntü. Kendini ihmal edersen üzüntü. Bunların olmaması için özellikle dikkat etmelisin. Özellikle sinir ve ruh hali başına sıkıntı gözüküyor. Bazı olaylara mümkün olduğunca tepki vermemeye gayret göster. Yaşadıkların az buz şey değil, kolay şeyler değil. Sinirlerin fazlaca bozulmuş. Yani ruhsal olarak bir çöküntü yaşıyor olabilirsin. Ruhsal olarak bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Belirsizlikler var. Çatışmalar var. Aslında biliyor musun, düşünme yeteneğinde oldukça keskin çıkmış. Ancak bu yaşadığın sıkıntılar yüzünden bazı olaylar oldukça zayıflamış ve zayıfladığın, yani düşünme yeteneğinde geçici olarak zayıfladığın bu süreç düşüncelerinin dağınık olmasına neden oluyor. Ama bununla beraber iletişimin arttığını, yani iletişim kurup dengeyi sağladığın bazı olaylar da var. Önemli olan bu iletişimde dikkatli olmak. Önemli olan bu iletişimde açık bir düşünce yakalamak. Cesaretin kırılmış, irade gücün kırılmış, gururun kırılmış. Hani eskisi gibi deriz ya, aslanlar gibi mücadele etmek, evet, eskisi gibi aslanlar gibi mücadele edemediğini görüyorum. Bu yüzden de pek çok gönül dostum saldım çayıra Mevlam kayıra, pek çok gönül dostum kendini akışa bırakmış. Bence bazı şeyleri artık duruma ele almalısın. Artık kendini toparlamalısın. Yani kendine kavuşman lazım. Eski neşene kavuşman lazım. Belki de her şeyi başaramazsın. Dört dörtlük olmaz. Çünkü ortada büyük sıkıntılar var ama en azından sıkıntılarının hafiflemesine sebep olabilirsin. Yani mücadele etmelisin. Mücadele ettiğinde bak sıkıntıların hafifleyecek. Sadece sıkıntıların değil, hayata bakış açın bile değişecek. Zaten çevreden Bir yardımın da söz konusu. Özellikle bu yardım bir kadından gelecek diyebilirim. Bu kadının koruyucu bir yapısı var. Yani aslını istersen bu kadın için sen çok önemlisin. Senin mutluluğun önemli. Seni kontrol eden ve senin iyi olmanı isteyen bir kadın. Niyeti senin yaptıklarını, yapamadıklarını eleştirmek değil. Niyeti koruyup kollamak, kontrol etmek olarak çıkmış. Mümkün olduğunca bundan rahatsızlık duyma. Çünkü gerçekten çok iyi niyetli bir kadın. Bu kişi hısım akrabadan da olabilir. Bu kişi sevdiğin kişi de olabilir. Arkadaşın da olabilir can dostum. Niyetin para, niyetin maddiyatsa aslında gelecek bir param var. Ama bu para biraz geç gelebilir. Evet, biraz geç gelebilir. Aslında gelecek ama beklediğinden geç gelecek. Hatta bu paraya güvenip de bir takım ödeme planları, ödeme sözleri falan yapma. Çünkü yarı yolda kalabilirsin. Yani bir ayda bekliyorsan 3 ayda, bir günde bekliyorsan 3 günde kadar bir gecikme. Yani iki kat, üç kat fazla tarihte gelebilir. Biraz çabalaman lazım. Engellerim var ama gözünde daha çok büyüttüğünü, oysa ki gözünde büyütecek kadar önemli bir olay görmüyorum. Yani gözünde büyütmezsen, sakin sakin halledersen, sakin sakin hareket edersen her şey, yani beklentilerin olacak. En azından engellerin kalkacak. Haneye gelecek bir misafir var ama tek kişi değil, birden fazla olduğu kesin fakat net bir kişilik vermemiş. Fakat gelen misafir zor bir misafir.
Yani zor derken memnun edilmesi zor. Ya da sıkıntı verecek bir misafir. Yani ilk günlerde değil ama daha sonra, çünkü gelecek misafir yatılı olma ihtimali yüksek. Gelecekte bir sıkıntı beraberinde getirecek. Biz buna bu gelecek kişiyle yıldızlarınız çok barışmıyor diyelim. Ama birazcık alttan almak, kim bilir belki bazı olayları onun açısından bakmaya çalışmanda fayda var. Sevdiğin, değer verdiğin, önem verdiğin bir kişinin bir yere gitmesi gerekecek. Bir yola gitmek zorunda kalacak. Bu zorunluluk aslında biraz üzecek, üzecek ama gittiği yerde de huzur bulacak. Yani seni biraz tedirgin edecek. Daha önce hiç ayrılmamış olabilirsin ya da ayrılmaktan huzurlu olmadığın bir kişi olabilir. Canım benim, hanende ya da ailende ya da arkadaş çevrende seninle ilgili hayatında hastalıklar varsa müjdeler olsun. Hastalıktan gelen sıkıntılar bitiyor diyebilirim. Öncelikle bu konuda gözün aydın olsun. Hatta ben bir hastan olduğunu ama ayaklandığını, yani yataktan kalktığını da görüyorum. Hatta durumu çok kısa bir sürede, yani beklenenden daha kısa sürede düzelecek. Tabii ki sizleri de mutlu edecek. Bu kişi, yani hastan hala hastaysa, şu an iyileşme ile ilgili bir detay almadıysan ya da hasta olan sensen, bu kişiden dualarını esirgeme. Çünkü duaların ona çok yardımcı ya da sana çok yardımcı olacak. Özellikle dualarından toparlanacağı detayını asla ve asla unutmamalısın can dostum. İki kişinin ortaklaşa konuşmalarından bir şey elde edemediğini, yani farklı fikirlere sahip olduğunu, ortak konularda, ortak noktada buluşamadığını görüyorum. Onun için biraz ikili ilişkide ya da iki kişinin konuşmasında huzur kaçmış, keyif kaçmış gibi.
İsminde Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si bir kişi aranızı bu kişiyle bulacak. Yani bu kişi sayesinde ortak bir nokta, ortak bir fikir bulacaksınız. Yani ortak bir karara varacaksınız. Bu sayede iki kişinin huzur bulmasıyla çevrede olumsuz etkilenen çevrede olumlu etkilenecek. Bir arkadaşın ya da bir akraban olabilir. Bu kişi erkek. Sanki böyle açık tenli, iri yapılı, sen yaşlarda bir beyefendi diyebilirim. Bir arkadaşın, bir akraban olabilir. İsminde, soy isminde Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si var. Oldukça haberleri müjdeli. Müjdeli haberlerle sana doğru gelecek. Hem de gelirken böyle hızlı adımlarla çabuk çabuk geliyor. Hem haberi müjdeli hem de sana getirecek kısmeti var. Uzun zamandır istediğin, bir türlü olmayan, dualar ettiğin dileğinin önü açılacak. Hem de bu beyefendi, bahsettiğim kişi aracılığıyla. Zaten beyefendi çok güçlü. Hayatının farklı noktalarında sıkıntıların varsa onlara da destek olabilir. Yani ayakları yere sağlam basan bir kişi. Körü körüne hareket etmeyen bir kişi. Varlığı bile sana huzur getirebilecek bir kişi. Bu kişi sağduyulu bir kişi. Bu kişi ayakları yere sağlam bastığı için çok da etkileyici bir çevresi olduğunu söyleyebilirim. <coughs> Sevdiğin, değer verdiğin ya da birlikte olduğun bir kişinin bir kaybı var. Bu kaybı sağlık kaybı da olabilir, maddi para kaybı da olabilir. Bir kaybı olacak. Ama sen fikir ve düşüncelerinle bu kişiye destekte olabilirsin. Ama bir kaybı olduğu kesin. Sen bu kişiye maddi manevi destek, kendisini daha iyi hissettiğini söyleyebilirim. Telvelerimin arasında oluşan beyaz beyaz yuvarlak yansımalar var. Bu da sana enerjinin geleceğini söylüyor. Enerji verecek bir olay, enerji verecek bir meşguliyet edineceğini söyleyebilirim.
Ayrıca bu enerjin de çevrede hissedilecek. Zorlanacağın bir işin var. Yani zaten şu anda da zorlanıyorsun. Ama açıkçası bu konunun önündeki engeller biri bitip biri başlıyor, biri bitip biri başlıyor gibi. Yani zorlanacağın bir iş derken zaten zorlanıyorsun. Daha da bu konunun aydınlandığını söyleyemem. Zorluklar devam ediyor gözüküyor. Ama farklı konularda verimli ve güzel gelişmeler görüyorum. Fakat bu konuda hiçbir değişiklik görmedim açıkçası. Parasal yönden, maddiyat yönünden verimli bir döneme geçiyorsun. Yani güzel paralar kazanacağın bir aşamaya geçeceksin. Özellikle para ile ilgili problemin varsa bir ay içerisinde son bulacak, hem de tamamıyla son bulacak. İçinde aslında güzel bir enerji var. İçinde aslında pozitif bir enerji var. Bu pozitif enerjiyi hissedersen kimsenin seni aşağı çekmesine izin vermemiş olacaksın. Ama şu anda o içindeki pozitif enerjiyi görmediğini, görüyorsan da bastırdığını söyleyebilirim. Onun için içindeki pozitif enerjiyi bulup kullandığın takdirde hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sen bilmeden de ya da bilerek bir insanın eline bir fırsat vermişsin. Bu kişiye karşı daha dikkatli olmalısın. Yani bu fırsatı kullanmak için koz arıyor, bilgin olsun. Bu konuda kaygın varsa, ki zaten kaygılı gibisin, olumlu olmasını istiyorsan bu koz verdiğin kişiyi karşına alıp konuşmalısın. Bundan sonra da insanlara daha dikkatli davranmalı, kime güvenip güvenmeyeceğin konusunda dikkatli olmalısın. Ama ilerleyen dönemde her şey daha güzel olacağı, her şeyin daha düzgün ilerleyeceği kesin. Hakkında hayırlısı olsun. Her şey gönlünce olsun. Yeniden tekrardan dediğimiz süreçse yarın sabah 9.30 olsun. Hayırlı geceler, huzurlu geceler, güzel bir gecenin sabahı, umutlu, mutlu, güzel bir sabaha buluşmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.